Herkese yeniden merhaba. Teslime'nin Hobi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı ilk defa ziyaret ediyorsanız ücretsiz olarak abone olup bildirim zilini aktif hale getirmeyi lütfen unutmayın. Bugün sizlere harika bir lastik modeliyle geldim. Bu şekilde bütün örgülerinizde kullanabileceğiniz oldukça şık ve kolay bir lastik modeli. Çok şık duruyor. Bütün örgülerinize yakışabilecek. Yapımı da oldukça kolay. Modelimin ön yüzü bu şekilde. Arka yüzü de bu şekilde. İki tarafında kullanabileceğiniz çift yönlü lastik modelim. Değişik lastik modeli arayanlar için oldukça değişik ve şık duran bir model. Dilerseniz modelimin yapılışına geçelim. İlk olarak ilmeklerimi atarak modelime başlayacağım. İki ve katlarından oluşuyor bu modelim. Sizler dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar ilmeklerinizi attıktan sonra 2 ve 2'nin katı olacak şekilde modelinizi uygulayabilirsiniz. Bu şekilde ben de size göstereceğim kadar biraz ilmeklerimi atıyorum. 2 ve 2'nin katı olacak şekilde 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. 2 tane daha atayım. 1, 2, 20 ilmek atarak örgüme başlayacağım. Buraya bir düğüm atıyorum ve dönüyorum. Ve modelimi kurulumuna hemen geçiyorum. Bir tane kenar için düz ilmek örüyorum. Daha sonra iki tane ilmekten oluşuyor demiştim modelim. Ne yapıyorum? İki tane ilmeğimin içinden şu şekilde batarak bir ilmek çıkarıyorum. Daha sonra bu iki ilmeğimin içinden de şu şekilde girerek bir ilmek de oradan çıkarıyorum. Bu şekilde ilmeğimi çıkarıyorum ve bırakıyorum. İki ilmeğimden iki tane ilmek elde etmiş oldum. Devam ediyorum. Aynı şekilde iki tane ilmeğimin arasına batıyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Daha sonra bu iki ilmeğimin arasına batıp bir ilmek de oradan çıkarıyorum. İki ilmekten iki tane ilmek çıkartmış oldum. İki tane ilmeğimin arasına batıyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Daha sonra bu ikisinin içinden de bir ilmek daha çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi iki ilmekten iki ilmek elde etmiş oldum. Hep bu şekilde yapıyorum sıra sonuna kadar.
İlk önce iki tane ilmeğimin arasına batıyorum. Daha sonra bu iki ilmeğimin içinden bir ilmek çıkarıyorum. İki ilmeğimin arasına batıyorum. İki ilmeğimden bir tane daha ilmek çıkarıyorum. İki tane ilmekten iki tane ilmek elde etmiş oluyorum. İki tane ilmeğimin arasına batıyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Daha sonra bu iki ilmeğimin içinden de bir ilmek daha çıkarıyorum. Devam ediyorum. İki ilmeğimin arasına batıyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Daha sonra bu iki ilmeğimin arası ikisinden de bir tane daha ilmek çıkarıyorum. Evet. Çıkardıktan sonra burada bir tane kenar ilmeğim var. Örgümün arka yüzündeyim. Kenardaki ilmeğimi örüyorum. Kenardaki ilmeğimi ördükten sonra burada gördüğünüz gibi ikili ilmeklerim var. Bunun ikisinin arasına batmıyorum. İlkini düz olarak örüyorum. Daha sonra bu ikisinin arasına batarak bir ilmek çıkarıyorum. Ve tekrar bu ikisinin içinden de aynı şekilde bir ilmek daha çıkarıyorum ve bırakıyorum. Devam ediyorum. Bu ikisinin arasına batıyorum, bir ilmek çıkarıyorum. Ve bu ikisinin içine batıp bir ilmek de oradan çıkarıyorum. Bu şekilde. Arka sırada da bu şekilde yapıyoruz. Yani ilk ilmeğimi örüyorum. Şu ikisinin arasına değil de baştakini ördükten sonra zaten ilmeklerimin hepsi denk geliyor bu şekilde. İkisinin arasına battım. Bir ilmek çıkarttım. Tekrar bu iki ilmeğimin içinden de bir tane ilmek çıkarıyorum. Bu şekilde. Devam ediyorum. Arka sırada da aynı şekilde ördüğümüz için lastiğimizi her iki tarafında kullanabileceğiniz oldukça şık ve gösterişli bir lastik modeli. İkisinin arasına battım. Bu şekilde düz ördüm. Bu kenardaki ilmeğim bir tane kaldı. Onu da düz olarak örüyorum. Ve kenardaki ilmeğim. Döndüğümde tekrar ön yüzde ne yapıyorum? Kenardaki ilmeğimi ördüm. Kenardaki ilmeğimi ördükten sonra bu ikisinin arasına değil de burada baştakini ne yapıyorum? Baştakiyle burada örmüyorum. Arka sırada ilk baştakini örüyordum. Ön sırada örmeden direkt modelime başlıyorum. İkisinin arasına batıyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Daha sonra bu ikisinin içinden de bir ilmek daha çıkarıyorum.
Devam ediyorum. İkisinin ortasına battım, bir ilmek çıkarttım. Daha sonra iki ilmeğimin içinden geçerek bir ilmek de oradan çıkarttım ve bıraktım. Sıra sonuna kadar hep bu işlemi yapıyorum. Dikkat etmeniz gereken tek şey arka sırada ilk ilmeğimi düz örüyorum. Daha sonra bu işlemi yapıyorum. Gördüğünüz gibi önde de aynı şekilde denk geliyor. Bu ikisinin arasına batmıyorum. Bir diğer modelimden, bir de öbür modelimden, yani bu ikisinin arasına batarak bir ilmek çıkarıyorum. Daha sonra ikisinin içine de batıp bir ilmek de oradan çıkarıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar örüyorum. Bir arasına batıyorum, bir ilmek çıkarıyorum. Daha sonra ikisinin içine batarak bir ilmek de oradan çıkarıyorum. Ve tekrar dönüyorum. Döndüğümde ne yapıyordum? Kenardaki ilmeğimi ördükten sonra bu ikisinin arasına batmayacağım için bir tane bu modelden, bir tane de bu modelden alacağım için ilkini düz olarak örüyorum. Daha sonra bu ikisinin arasına batıyorum ve daha sonra içinden de bir ilmek daha çıkarıyorum. Devam ediyorum. İlkini yaptıktan sonra hep aynı şekilde devam ediyorum. İkisinin arasına batıyorum. Daha sonra ikisinin içinden bir ilmek daha çıkarıyorum. Yani iki ilmekten iki ilmek elde etmiş oluyorum. Anlamadığınız yerler olursa sorabilirsiniz. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Beğeniyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Burada da bir tane ilmeğim kaldı. Onu da düz olarak ördüm. Kenar ilmeğim. Gördüğünüz gibi modelim ortaya çıkmaya başladı. Modelimin ilerlemiş kısmı bu şekilde. Oldukça şık bir lastik modeli. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.